Haftalık özetimize Emek Cephesi'nden bir haberle başlıyoruz. DİSK'e bağlı Genel İş İstanbul Anadolu Yakası bir nolu şube tarafından hiçbir gerekçe gösterilmeksizin iş yeri temsilciliklerinden alınan işçiler otuz Ağustos günü başlattıkları oturma eylemini üç Eylül'de başarılı bir basın açıklamasıyla sonlandırdılar. Eylem Kadıköy'de bulunan sendika şubesi önünde yapıldı. İşçi liderleri mücadeleye devam edeceklerini belirttiler. Direnişteki işçiler adına İnan Kaloğulları ve Sevgi Peker de konuşma yaptılar. Eyleme katılan İstanbul Büyükşehir Çalışanları Derneği Başkanı Ali Rıza İlhan, DİSK Genel İş Anadolu Yakası bir nolu Eski Şube Başkanı Ahmet Arıkan, İşçilerin kendi partisinden Cemal Bilgin de dayanışmacı konuşmalar yaptılar. İşçi sınıfının mücadelesiyle kurulan DİSK'in geldiği durum üzüntü vericidir. Bu durumdan işçilerin mücadelesiyle çıkılacağına inanıyoruz. Hafta boyunca Erdoğan hükümetinin geleceği hakkında yoğun tartışmalar oldu. Son Avrasya araştırması A K P'nin hızla oy kaybettiğini ortaya koyarken on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk skandallarında ismi geçen Erdoğan Bayraktar'ın bir gazeteciye itirafları da gündemi sarstı. Eski bakanın on yedi yirmi beş Aralık kayıtlarının doğru olduğunu söylemesi muhalif kesimde A K P'nin dağılıyor olmasına yorumlandı. Bayraktar şahsen hırsızlık yapmadığını ama yolsuzluklara korkudan ses çıkaramadığını belirtti. Bayraktar sonradan ağız değiştirdi. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün hazırladığı bir rapor ile devam ediyoruz. Uluslararası Çalışma Örgütü dört milyarı aşkın insanın, yani yedi virgül altı milyar olan dünya nüfusunun yarısından fazlasının sosyal korumadan yoksun olduğunu açıkladı. Bu kurumun hazırladığı rapora göre Covid on dokuz küresel salgını yüksek ve düşük gelirli ülkeler arasındaki eşitsizliği derinleştirdi. Rejiminin her fırsatta tartışmaya açtığı yeni bir anayasa oluşturma planı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki adli yılı açılışında da gündeme gelirken açılışta ortaya çıkan tablo nasıl bir anayasa değişikliği istendiğini açıkça ortaya koydu. Yeni adli yıl Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın yaptığı dua ile açıldı. Üzerinde cübbesiyle duaya katılan Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca, yeni bir anayasa hazırlanması iktidar ve muhalefet partilerinin gündemine yeniden girmiştir. Biz de bu arayışı destekliyoruz açıklaması yaptı. Hukuk devleti ve yargı bağımsızlığı söylemiyle ne amaçlandığı bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Bütün basını yandaş basın haline getiren Erdoğan'ın muhalif sosyal medyayı da engellemek amacıyla yalan haber ve dezenformasyonla mücadele için kanun hazırlıkları hızlandırdığı belirtildi. Erdoğan, dinci diktatörlüğü kurumsallaştırmaya çalışıyor. Muhalefet partileri iktidarı devralmaya hazırlanırken A K P'nin seçmen desteği hızla azalan ortağı M H P'yi kurtarmak için seçim barajını yüzde ondan yüzde beşe indirmek ve hatta seçim sistemini değiştirmek istediği tartışılıyor. Hızla eriyen A K P'nin iktidarda kalmak ve güvenceler almaksızın iktidarı vermemek için her şeyi yapmaya hazır olduğu biliniyor. Bu haftanın en önemli gelişmelerinden biri de ilerici sanatçı Ferhan Şensoy'un tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirmesiydi. yetmiş yaşında ölen Ferhan Şensoy, geliştirdiği müzikal tiyatro ile faşizmin ve gericiliğin karşısında durdu.
iki Eylül günü de dünyaca ünlü Yunanlı müzisyen Mikis Theodorakis öldü. Theodorakis uzun yıllar Komünist Partisi üyesiydi. İtalyan ve Alman faşizmi ile birlikte Albaylar Cuntası'na karşı direnişte yer aldı. Yunanistan İç Savaşı sırasında direnişçiydi. Filistin davasını destekledi ve A B D'nin Irak'ı işgal etmesine ve Yugoslavya'yı bombalamasına karşı çıktı. Bir dönem sağa yanaşan Theodorakis, geçtiğimiz yıl Yunan Komünist Partisi liderine mektup yazarak komünist olarak ölmek istediğini ifade etmişti. Dünyaca ünlü müzisyenin hayatının en anlamlı yıllarının devrimci mücadelede geçen yılları olduğunu yazması Türkiye devrimcileri olarak anlamlı buluyoruz. Çağımızın en büyük gericiliği bireyciliktir. En anlamlı hayat sosyalizm için mücadeleye adanmış hayattır. Umutlu bir hafta dilerken sizleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz.